Şeftali pazarda 50 liraya satılıyor. Bunun üreticiden çıkışı en baba fiyatı 7 lira, hal çıkışı da 10 lira. Pazarların etiketleri artık gramla yazılıyor. Neden? Vatandaş geldiği zaman ürkmesin, geri gitmesin diye bir pişirmelik bamya diyor 200 gram 30 lira.
Bir yemeklik 30 lira, evet. Tam yemeklik 135 gram, o da yazıyor 50 lira.
200 liraya faturalandırılmış kayısı, gidin bakın kuru yemişçilerde 1000 lira, 1500 lira, 2000 liraya satılıyor. Tamam, enflasyon var ama piyasada bir de başıboşluk var. Bu ülkenin enflasyonu %70 ise ahlaksızlığı %170'tir, fırsatçılığı %270'tir, denetimsizliği %1270'tir. Şimdi iktidarın fırsatçılar var, vurguncular var, aracılar var, soyguncular var diye yakınmaya hiçbir hakkı yok bence. Bütün yetki sende. Kanunsa kanun, yasama organı sende. Yargıysa yargı, mahkemeler, hakimler, savcılar senin elinde. Yürütme ise kolluk kuvvetin, zabıtan, defterdarlığın, Ticaret Bakanlığın, Sanayi Bakanlığın, Tarım Bakanlığın hepsi senin elinde. Elinden tutan mı var? Yeterli mücadele yapmıyorsan ekranın karşısına geçip vatandaşa ağlamayacaksın. Fırsatçılar var, vurguncular var, soyguncular var diye. Biz mi düzelteceğiz bunu? Yakasına biz mi yapışacağız bunların? En fazla yapabileceğimiz vatandaş olarak bizim elimizden gelen şikayet etmektir. Şikayetin ötesinde denetimi yapmak, gerekli yasal düzenlemeleri çıkartmak, hesabını sormak iktidarın görevi. Biz bunlardan yakınabiliriz ama yönetim sorumluluğu olanların yakınmaya hakkı yoktur.